Herkese merhaba. Boğa, Başak, Oğlak grupları. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu haftanın enerjisine bir bakalım. Bu haftanın enerjisinde öncelikle sizleri ne bekliyor? 5. çakra, evet, Boğaz çakrası ile ilgili konuşamadıklarınız mı var? Ya da konuşamayacağınız bir haftaya mı giriyorsunuz? Artık içinizde tuttuğunuz ve söylemek istediğiniz her şeyi bu hafta söylemek isteyecek olabilirsiniz. Ya da hiç söyleyemiyorsanız hani bununla ilgili de konuşmanız gereken bir süreç ve bitmeyen bir hikaye dedi. Bitmeyen hikaye bize şunu söyler ve deste altında da bitmemiş senfoni. Şimdi bu hafta çok mu fazla geçmişe takılacak ya da sürekli sürekli aynı döngülerin içerisinde kaldığınız için bundan çıkmak isteyeceğiniz ya da çıkmak istiyorum artık sürecin içerisinden diyeceğiniz bir hafta da görünüyor. Ya da bırakmanız gerekiyor artık. Yani bitmeyen hikaye dediği bir ilişkiniz vardı ve ayrıldınız. Belki konuşamadınız bununla ilgili. Artık bu süreçleri bitirmeniz de gerekiyor. Yani geçmişe değil de biraz daha geleceğe odaklanmanız gerekecek. O zaman biz şöyle bir aşka bakalım. Bu haftaki enerjiniz kılıç dokuzlusu, uykusuz geceler, belki pişmanlıklar, söylenmemiş sözler, bununla ilgili pişmanlıklarınız olabilir ya da karşı tarafın söyleyemediği şeyler. O burası çok güzel geldi. Kupa onlusu ve kupa ikilisi beraber geldi bu haftanın enerjisinde. Ve asa prensimiz harika ve parası. Şimdi bu haftanın konusunda ne var diyeceğimizde duygusal olarak kendinizi çok yoğun hissedebileceğiniz. Yani kupa ikilisi bize sadece ilişkisel değil, arkadaşlarınızla da beraber kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, bu uykusuz gecelerden çıkıp artık daha duygusal olarak tamamlanmaya geçeceğiniz bir haftayı gösteriyor. Burada ruh eşinizi bulabilmek ya da konuşamadığınız şeyler varsa karşınızdaki insana karşı konuşmak ve aşıklar kartımız. Güneş kartı çok güzel, masumiyet geldi. Olasılıkları değerlendirmek, sessizlik ve sessizlik kartı ters geldi. Bakın sessizlik kartının ters gelmesi şudur. Artık sessizlikten çıkmak isteyeceğiniz, konuşmaya ihtiyacınız olduğu bir haftayı görüyorum ben aşk konusunda. İlişkiniz varsa, yani aşk olarak dediğim bu, hayatında kimse olmayanlar ve olanlar için de ekstra söylüyorum. Hayatınızdaki kişiyle hiç konuşamamış, belki duygularınızı hiç söylemediniz. Hep bir adım geride kalmış olabilirsiniz. Bununla ilgili bu haftanın en önemli size tavsiyesi boğaz çakranıza çalışmanız. Konuşamadığınız her bir kelimeyi artık konuşmanız gerektiğini. Çünkü sessizlik kartı da ters geldiği için konuşmaya hazırım diyeceğiniz bir hafta görüyorum ben.
Masumca seviyorsunuz. Yani karşınızdaki ya da hayatınızdaki insanı çok fazla masumiyetle onun, yani o karşınızdaki insanı da masum görüyor olabilirsiniz. Duygusal o tamamlanmayı da çok masum gördüğünüzü görüyorum. Evet, uykusuz geceleriniz var. Yani haftanın ilk şeyinde ama ilk günlerinde ama ondan sonraki süreçte daha sağlam adımlarla hareket edeceğiniz, yeni bir fırsat elinize geçecek olabilir. Hayatınızda belki de ilerisi için ruh eşi diyebileceğiniz bir insanla da tanışma ihtimaliniz var bu hafta çünkü. Kupa ikilimiz geldi, kupa onlumuz geldi, yeni bir başlangıç, yeni bir süreç ve para asıyla sağlam bir başlangıçtan bahsediyor. Temellerini sağlam atacağınız bir ahenk ve uyum içerisinde olacağınız bir haftayı görüyorum ben. İlişkiniz varsa da o geçmişteki o konuşulamamış, uykusuz geceler geçirdiğiniz sorunları artık bitirip biraz daha özgüvenli, biraz daha kendinizi gösterebileceğiniz, farklı olasılıkları da değerlendirebileceğiniz bir hafta görüyorum ben sevgili toprak grupları. Peki ilişkilerde dedik, aşkta söyledik. Peki iş ve para konusunda bu haftanın enerjisinde ne var? Hani nedir bu? Güç kartımız geldi. Asa sekizlisi geldi. Harika. Para ikilimiz geldi. Kılıç kralı geldi. Ve para onlusu. Harika. Yani toprak gruplarının bu haftaki enerjisinde hem duygusal hem de madde olarak bir tamamlanmadan bahsediyor. Şimdi şöyle, bir proje hazırlıyorsanız ya da herhangi bir işe girmekle ilgili hani bir ikileminiz varsa iş konusunda ya da maddi bir yere yatırım yapmak istiyorum ben fakat ikilem içerisinde kalıyorum diyorsanız bu hafta iş konusunda kendinizi daha güçlü, daha sabırlı ve sakin hissedebileceğiniz adımlar atacağınızı görüyorum ve hızlı başlangıçlar. Asa sekizlisi bize çok hızlı gelen haberlerden bahseder. Hızlı haberleşmeler, hızlı olaylar, maddiyatla ilgili beklediğiniz bir yer, bir durum varsa Aslan Burcu olan bir kişiden bir destek alacak olabilirsiniz. Kılıç Kralı bize hem bir kişiden bahseder, terazi, kova, ikizler olan bir kişiden destek alabileceğinizi ve bu kişinin size yardımıyla beraber maddi, manevi, hani maddi olarak tamamlanabileceğiniz, ailenizde bir mutluluk yaşayacağınız bir hafta görüyorum. Burada Kılıç Kralı bize bir danışmanlıktan da bahseder. Bir danışmandan yardım isteyecek olabilirsiniz. Bu kişiyle beraber size yardım edecek kişinin sizi o devlet dairesi içerisinde götüreceğinizi de gösterebilir. Burası çok güzel geldi. Hani iş konusunda gayet güzel bir sürece giriyorsunuz. Sadece biraz acaba hangi yöne gitsem mi diye düşündüğünüzü de görüyorum.
Savaşmak, hiçlik, erteleme, yanılsamaların ötesi ve atılım. Bakın atılım kartı geldi burada. Şimdi siz kendiniz belki bir süredir bu durumu erteliyor olabilirsiniz. Kendinizi bir boşlukta da hissediyor olabilirsiniz. Hani bu süreç içerisinde görünüyor mu kartlarım bilmiyorum. Şöyle alacağım. Bir saniye. Evet, nerede kalmıştık? Bir süredir ertelediğiniz konular önünüze gelebilir. Kendinizi bir boşluğun içerisinde ya da iş konusunda bir hiçliğin, yani belki de hiç işiniz yok. Bununla ilgili çok fazla mücadele verdiniz ve artık o kadar boşlukta hissediyorsunuz ki kendinizi ruhen olarak da maddi olarak biraz kendinizi yetersiz hissettiğiniz ya da ya ne olacak yani yapabileceğim bir şey yok deyip uzun süredir ertelediğiniz konuların veya fark etmediğiniz olayların bu hafta farkına varacak olabilirsiniz. Yanılsamaların ötesi bize muhakeme yeteneğinden bahseder ve artık atılmanız gereken o konuya atılım sağlayacağınız, bununla ilgili bir karar verip artık evet başlıyorum diyeceğiniz bir hafta görüyorum ben sevgili toprak grupları. Bu da çok güzel. Peki bu haftanın size olumlaması ne olacak? Tatmin olur. Tekrar kartımız geldi. Bunu alacağım kenara. Tekrar kartımız bize olayla ilgili tekrardan bir kart çekmemiz gerektiğini söyler. Evet sevgili toprak grupları, bu haftanın olumlaması sizin için. İnanmıyorum, tekrar seçimlerinde sorularımın tam da cevabı olan enerji kartları elime geçiyor. İnanılmaz derecede böyle bir kararsızlığınız mı var bu hafta? Kendinizi biraz yorgun mu hissediyorsunuz ya da tereddüt? Bakalım hadi ne gelecek? Zenginlik. İhtiyacın olan bolluk ve zenginlik sana geliyor. Bunun nasıl olacağından evren sorumlu. Sen sadece iste, sürprizlere hazır ol. Ve olumlaması bolluk ve bereket bana akarak geliyor. Hayatımın her alanında maddi ve manevi zenginliği kabul ediyorum. Zaten burada hem duygusal hem de maddi olarak bir tamamlanmadan bahsetmiştik. Lütfen olumlamaya da aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Beğenebilirsiniz enerjiye dahil olmak için. Ve eğer abone değilseniz, abone olursanız ve destek verirseniz çok sevinirim. Peki Rumi size bu hafta için ne der? Size tavsiyesi nedir dediğimde, dinarların onlusu, bakın ateşin kalbinde saf altın mutludur. Tılsım onlusuyla aynı eşdeğer. Bu hafta sizi maddi ve manevi olarak bir bolluk bekliyor gibi geliyor. Öyle de olsun diyorum.
Tez zamanda hayatınıza aksın, lütfen yazın bu süreçlerden geçiyorsanız. Evet, gerçek aşk. Bakın gerçek aşk, özlem ve arzulama, keder ve elem, yol ayrımı ve yenilik ve tazeleme geldi size. Şimdi bu haftada duygusal dedik, gerçek aşk, keder ve elem içerisinden çıkmanız. O hiçlik kartının da neden geldiği de görülüyor zaten. Yani buradan çıkmanız gerektiğini, artık yol ayrımında karar vermeniz gereken, kendinizi daha iyi bir sürece yenilenmeye, tazelenmeye ihtiyaç duyacağınız bir hafta ve birçoğunuz için de gerçek aşkınızla karşılaşacak özlem ve arzulama, hani uzun zamandır belki de ilişki içerisinde de kendinizi çok yalnız hissediyordunuz ya da bir kavganın içerisinde, bir tartışmanın içerisinde ayrılmış olabilirsiniz. Bu haftanın enerjisinde bu süreçlerden, hani o yol ayrımından sonra tekrardan yenilenmek, kiminiz için de gerçek aşkınızı hayatınıza çekeceğiniz bir hafta var. Evet sevgili toprak gruplarım, sizin de bu haftaki enerjiniz bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere.